Ee, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Ee, Kalecik Karası Festivali e, on dördüncüsünü yapıyoruz. Birincisinden başladığımızdan bu yana biz burada sadece e, müziğin veya yiyeceklerin olduğu bir şey e, festival değil. E, özellikle bu yıl e, vurgulamak istediğimiz tema şuydu. Kalecik'i turizme açmak, Kalecik'i turizm şehri olduğunu, o tozlu raflardan Kalecik ismini artık indirip Kalecik'i marka şehir haline getirebilmek için turizme açmamız gerekiyordu. İnşallah e, bu festivalle beraber e, pazar günü gelecek bir misafirlerimiz uluslararası bir e, festivale çevirip ve bundan sonraki e, dönemde yani festivalin üç gün değil yılda her hafta sonu festival gibi burada bir şeyler, organizasyonlar yapmayı biliyoruz. Ee, sağ olsunlar Mansur Başkanımın e, iki dönemdir desteği bizim üzerimizden hiç eksik olmadı ve olmayacağına da eminim. Ee, yaklaşık e, üç dört gün önce de kale, hamamlar ve e, tarihi konaklar hakkında bir şey yaptık. E, ortak protokol, işbirliği protokolü yaptık. Ve e, yok çok yakın bir zamanda kalenin, e, hamamların, konakların ihalesi yapıp e, restorasyonu yapılacak ve e, bu saydığımız değerlerimiz ve Kalecik Karası'yla beraber e, turizme açılacağız. Önümüzdeki iki gün içerisinde burada işte e, büyükelçilerimiz gelecek, şarapla ilgili, e, üzümle ilgili bilgiler verilecek, e, konserler, e, çocuk oyun alanları, özellikle çocuk dostu bir e, festival düşündük. Çocuklarımıza yani e, köy hayatı yaşaması için samanların içinde oyunlar, burada e, normal oyun grupları yaparaktan hem çocuklarımızı düşündük hem de Kalecik'teki üreticilerimizi düşünerekten onların da dolu dolu yani evlerine para götüreceği ürünlerini satıp bir festival e, yapacağız ve akşamları da konserlerle bunu eğlenceyle taçlandıracağız. Şimdi e, bu sene mevsim biraz daha mevsimlerden dolayı e, erken alındı. Üzümlerimiz şu anda hemen hemen bozuldu bitti gibi bağlarımız. Ama verim bu sene diğer yıllara göre yüzde kırk, yüzde elli daha az. Ee, bu da kuraklıktan dolayıydı, biraz şeyler oldu. Aşırı sıcaklar üzümleri etkiledi. Şimdi biz bu kuraklıktan etkilenmemesi için de e, Ankara Büyükşehir Belediyesi Kırsal Kalkınma Daire Başkanı'yla birlikte ortak yine proje yürütüyoruz. İki tane bir barajımız var, bir tane de deremiz var, Keçi Deresi dediğimiz bir dere. Hem orayı turizme açacağız, hem su oradaki e, menba suyu sayılacak şekilde berrak bir suyumuz var. Kışın boşlukta o suyu normal barajımıza aktararaktan bu e, üzüm bağlarına da faydası olacak, bütün çiftçimize faydası olacak. Şimdi geldiğimizde ilk karşılaştığımız şey aşırı borçlar ve personel fazlalığı. Bize seçimden önce tabii ki biliyorduk onların düzmece şeyler olduğunu. dört milyon borcumuz var diye pankartlar astılar. Biz de inanmadık tabii buna. E geldik karşımıza çıkan yüz yirmi milyon gibi bir borç. Sadece bunun seksen bir milyonu S G K ve maliye devlet olan borçlarımızdı.
E, esnaf borcu çok, sağa sola işler yaptırmış, bunlar çok. Bunları ödemeye başladık, bunları ödüyoruz. Tabii ki e, tasarruf tedbirleri girdi. Bazı projelerimizi askıya aldırmak zorunda kaldık ama yani yine de bazı şeylere devam ediyoruz. E, Cumhurbaşkanımız da tuttu, talihsiz bir açıklama yaptı. Bu belediyeler bu borçları ödeyecek. Ya el insaf. Peki şimdiye kadar niye ödenmedi? Bu borçları da biz ödüyoruz. Ki ödeyeceğiz. Devletimiz de boynumuz kıldan ince. Bu borçların hepsi ödenecek. İsterdik ki bu borçlar zamanı, zamanında ödenseydi. Ben dönemimde bir liralık şey yapmadım. S G K ve maliyeye borç bırakmadım. Her dönem borcumu götürürüm, yatırırım. Keşke onlar da öyle yapsaydı. iki yüz altmış personel var on üç bin nüfusa. yüz elli milyon bütçem, yüz yirmi milyon borcumuz var. Ve projelerimiz devam ediyor. Mansur Başkanımın bir projesi şey vardır, sözü. Bize e, belediyecilik anlamında bizim e, idolümüz, bizim rehberimiz, halka, vatandaşa içinde olmadığı bir hiçbir proje bizim için proje değildir. Ben geldim geleli yaptığım projeler hep halka dayalı projeler yaptım ve yapmaya da devam ediyorum. Şimdi bir e, lokal yapıyorum. Yaşlı insanlarımızın köylerden geldiğinde yat, e, kalacağı, çorbasını içeceği, bu salı pazarımız vardır burada. O salı pazarında insanlarımız şey yapsın. E, özellikle tuvaletimiz yoktu burada. Çok ayıp. Biz hani bunu söylemeye utanıyorum. Bunları gerçekleştirdik. Lokallerimizi yaptık. Gelen o yaşlı insanlarımız orada namazını kılıyor. Artı işte e, tuvalet ihtiyacını getiriyor. E, çocuklu bayanlarımız çocuklarını e, emziriyor, bakımlarını, alt bakımlarını yapıyor. Yani insanın içinde olduğu her projeye biz adım atıyoruz. Ve bundan sonra da atmaya devam edeceğiz. Sosyal konut projesiyle de biz e, vatandaşımıza e, ucuz konut edinmek için bir projemiz var. Onu da inşallah e, en kısa zamanda hayata geçireceğiz. E, TOKİ ve kentsel dönüşümle beraber tekrardan bakanlıkla görüştük. Kentsel dönüşümle e, başlayarak ikinci etabına başladık şimdi. Uzlaşmalarımız devam ediyor. Üçüncü etabına da başlayarak Kalecik'i yeniden bir şehir olarak imar edeceğiz. Ve e, size şöyle bahsedeyim. İnşallah siz de bu kanallarda olursunuz. Bir dahaki festivallerde ve veya daha e, sık sık gelirsiniz, onu da beklerim. Bizlerle e, şeyi, kamuoyunu buluşturmaya, sizlerin aracılığıyla buluşturmaya ve e, şunu göreceksiniz, değişmiş bu Kalecik göreceksiniz. Yeniden inşa edilmeye başlamış, tarihine uygun inşalar, yatay mimariyle e, olan bir Kalecik göreceksiniz ve yani bu değişimi kesinlikle yapmak zorundayız. Bu ülkeyi seviyorsak biz ilçemizden başlayacağız. Mustafa Kemal Atatürk ufacık bir ülke gibi işi başlamış ama bir dünya e, kafa tutan bir cumhuriyet kurmuş. Biz de diyoruz ki Kalecik olarak ufaktan başlayacağız, kocaman bir e, marka şehir olacağız.